İlkokul yıllarına belki daha öncesinde düşlerini süsleyen ya da hoşuna giden bir meslek olmuş muydu? Daha sonra o bilinçle mi okudun, öyle bir hedefin oldu mu?
Ya ben şey diyorum ya, bir insanın hayalleri için, ya hayali varsa, gerçekten bir işte bir şeyler üretmek istiyorsa ya da ürettiği şeyin peşinden koşuyorsa bunun için gitmesi gerekiyor. Yani bırakmaması lazım. O hayal ne olursa olsun. Bu benim için reklamda, dijitalde bir e, hikaye üretmekti. Bir başkası için e, başka bir buluş. Bazısı için de çok tek düze dümdüz bir e, huzurlu bir hayat ve bunu başka bir şekilde kurmak olabilir. Bunun bir önemi yok. Önemli olan kurduğu hayalin peşinden gidebilecek gücü kendinde bulması. Ben şu an daha çok yolun başındayım kendi adıma. Çünkü işte çünkü sürekli değişen ve gelişen bir sektörün içindeyim. E, dile hakimiyetle birlikte sürekli dünyadaki her şeyi takip etmem gerekiyor. E, yaşlanmamam gerekiyor. Hep aynı dinamiklik kalmam gerekiyor. O yüzden de e, şey sadece çabalayan bir gruptayım şu anda ve iyi bir yerde hissediyorum kendimi. Çünkü e, yaptığım işten mutluyum. Bu bence çok önemli. E, birkaç şey daha yapmak istiyorum tabii ki. Onlara da zaman gelecek diye düşünüyorum.
Geleceğin meslekleri diyorlar. Bu seni ne kadar bağlar?
Ben içerik yazarıyım. İçerik proje yöneticisi olarak çalışıyorum şu an. Daha S E O odaklı bir iş yapıyorum. Bir yandan da sosyal medya yönetimi yapıyorum. Aslında e, dijitalde kreatif anlamda herhangi bir şey çıkarıyorum sadece ortaya.